Minecraft'taki yaratıkları bilirsiniz. Zombi, iskelet, örümcek vesaire. Bu yaratıklardan sadece yaratıcıda yumurta ile ve bazı kodlar ile çağrılabilenler var. Büyük ihtimalle hepiniz bu mobları ya duydunuz ya da gördünüz. Peki hiç işin derinine indiniz mi? Yapımcıların bu varlıkları neden oyuna kodladığını hiç düşündünüz mü? Eğer düşünmediyseniz bu video tam size göre. Ben Yeşilmen ve bugün bu modların geçmişine, neden oyuna kodlandıklarına ve neden hala oyunda olduklarına bakıyoruz. İyi seyirler. Bu videoda 4 tane moba değineceğim. Benim bilmediğim kodlarda bulunup ama işlevsiz moblar daha varsa yorumlara yazabilirsiniz. Giant Zombie. Notch bu varlığı 2010'da oyuna eklemiştir. Oyuna ilk başta test için eklenmiştir. Testin amacı yaratık sistemini denemektir. Ayrıca yaratıklarda animasyonun ve yapay zekanın nasıl çalıştığını da bakılacaktı. Notch, test aşaması bitince bu yaratığı oyuna eklemek istedi. Fakat büyüklüğü sebebiyle oyunun dengesini bozuyordu. Eğer o zamanlar oyuna eklenseydi, oyuncu yanında değilken dar yerlere sıkışıp kalabilirdi. Bu onu çok kolay bir yaratık yapardı. Notch bu yaratığı oyuna eklememe kararı aldığında topluluk çok üzülmüştür. Ek bilgi olarak Giant Zombie oyunu 2020'de yayınladığı 1 Nisan sürümünde bazı portallarda çıkma olasılığı vardır. Abi Giant Zombie'yi birazcık kısa kestim. Diğer moblarda bu olmayacak. Allah çarpsın. Killer Bunny. Mojang 1.8 güncellemesinde Killer Bunny'yi oyuna easter egg olarak eklemiştir. Oyuna 1975 yapımı film olan Monty Python'a bir referans olarak eklenmiştir. Filmde Killer Bunny çok masum görünen ama son derece ölümcül olan bir tavşandır. Killer Bunny Minecraft'ta kırmızı gözlü, saldırgan bir tavşandı. Sizi görünce diğer moblar gibi hemen saldırırdı. Mojang'ın bu tavşanı oyuna eklemesinin bir diğer sebebi ise oyuna beklenmedik bir detay katmaktı. Mojang bu tarz şeyleri seviyor. Bunu 1 Nisan sürümlerinden biliyoruz. Ulan Mojang, şu 1 Nisan sürümlerine uğraştığın kadar normal oyunu geliştirsen keşke. 1.11 sürümünde nedeni bilinmez ama Mojang onu oyundan kaldırdı. Şu an hala oyunun kodlarında yer alıyor. Keşke kaldırmasalarmış ya. Tavşanların arasından beni öldürmeye çalışan katil tavşan olsa çok güzel olmaz mıydı? Bence yeni içerik fikri harbi. Ayrıca katil tavşan birçok mod yapımcısına da ilham olmuştur. Modlarda oyundakinden daha üstün olarak gösterilmiştir. Neyse sıradaki moba geçelim hadi hadi. İllüzyonist ya da illüzyoner. İllüzyonist oyuna Illager'larla baskın yapabilmek için eklenecekti.
Mojang bu karakteri oyuna resmi olarak ekleyeceğini hiçbir zaman söylememiştir. Sebebi ise baskınların dengesini bozabilmesinden kaynaklıydı. Bence sebebi Mojang'ın gıcıklığından. Evet, baskın diyorum çünkü bu yaratığı Mojang baskınlarda yağmacılarla birlikte saldırabilmek için oyuna eklemişti. Oğlum iyi ki de eklememiş lan. Özelliklere bak, 4 tane kopyasıyla birlikte saldırıyor. Üstüne körlük efekti veriyor, üstüne okla saldırıyor. Hey maşallah, 10 parmağında 10 marifet be elemanın. Mojang'ın verdiği en adam akıllı fikir bu olabilir. Oyuna eklenseydi ben baskınla uğraşırken kendini klonlayabilen mavi üstü bir yaratık gelip bana baskın sırasında körlük verecekti. Sonra köylülere El Fatiha artık. Bir de Mojang birkaç ay önce YouTube kanalında bir shorts paylaşmıştı. Denk geleniniz var mı bilmiyorum ama videonun belirli bir kısmında İllüzyonist Steve'e saldırıyordu. İnşallah oyuna gelmez, ben bununla nasıl uğraşayım? Neyse arkadaşlar, İllüzyonist hakkında söylenecek çok bir şey yok. Hadi diğer moba geçelim. Zombi at. Zombi at oyuna 1.10 sürümünde resmi olarak eklenmiştir. Evet, resmi olarak diyorum çünkü zombi atın Minecraft içinde bir yumurtası dahi var. Bunu oyuncuların %95'i biliyordur herhalde. Ancak Survival modda bu mobu görebilmek imkansız. Peki bu atın oyunda neden olduğunu hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin bir göz atalım. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta at, katır, eşek ve iskelet at var. Mojang da zombi eksik demiş ve oyuna zombi atı eklemiş. Oğlum bu Mojang'ın zombilerden alıp veremediği bir şey var lan galiba. Yok zombi attır, yok giant zombi falan. 1.22 zombi güncellemesi olabilir mi lan acaba? Neyse, Mojang zombi ata binebilmeyi oyuna ekleyecekmiş ama vazgeçmişler. Neden acaba? Sunucularda zombi at dekor olarak güzel durabilirdi. Abicim bu karakterin ana oyuna bir katkısı yok. Minecraft'ta yumurtayla spawn olan her şey survival modda bir işlemi var bildiğiniz üzere. Ama bu atın yok abi. Bir de işin garip kısmı bu mob hala güncelleme alıyor. Arkadaşlar size burada zombi at hakkında daha derin bilgiler vermek isterdim de araştırıyorum, daha yok bir şey. Yani anlayacağınız zombi at hala gizemini korumaya devam ediyor. Her neyse, izlediğiniz, destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.